ECB'nin takip edildiği seansta Avrupa hisse senedi piyasalarındaki tepki karışık oldu. Pandemi acil durum alım programı kapsamında net varlık alımlarının hızının yavaşlatılması ise öne çıkan noktaydı. FTSE 100 endeksi negatif ayrışarak günü %1 oranında ekside sonlandırırken Euro Stoxx 50 ve DAX endekslerinde yatay kapanışlar görüldü. Kuvvetli açılışların hakim olduğu Amerika endekslerinde petrol fiyatlarında görülen sert çekilmeye paralel görünüm bozuldu. Dow Jones, S&P 500 ve Nasdaq endeksleri sırasıyla günü %0.43, %0.46 ve %0.25 oranlarında kayıplarla tamamladı. Konuya yakın bir kaynağın NBC News'a verdiği demeçte, Başkan Joe Biden'ın federal çalışanların koronavirüs aşısı olması için yeni bir gereklilik duyurması bekleniyor. Yönetmelik aynı zamanda Amerika hükümetiyle çalışan müteahhitleri de kapsayacak ve toplam 2.1 milyon çalışanı etkileyecek. S&P 500 endeksinde yer alan 11 sektörden sadece 3'ü günü artıda sonlandırırken, gayrimenkul ve sağlık hisselerinde sırasıyla %2.12 ve %1.17 oranlarında görülen kayıplar endeksi aşağı çekti. Finans sektörü ise %0.25 oranında primlendi ve en iyi performansı gösterdi. DAX endeksinde yer alan 10 sektörden 5'i günü kazanımlarla sonlandırırken, temel tüketim ve altyapı hisselerinde %1.4 civarında görülen kayıplar endeksi baskıladı. Gayrimenkul ve sanayi sektörleri sırasıyla %0.95 ve %0.84 oranlarında primlenerek endeksi destekledi. FTSE 100 endeksinin negatif ayrıştığı günde sağlık, temel tüketim ve iletişim hizmetlerinde %1.5 civarında yaşanan kayıplar endeksi aşağı çekti. Gayrimenkul hisseleri ise %0.3'lük kazanımlarla endeksi en iyi performansı gösterdi. Ekonomik veri akışının Amerika'da zayıf olduğu seansta yatırımcılar ECB'nin faiz kararını takip etti. Beklentilere paralel politika faizinde bir değişikliğe gidilmedi. Avrupa'da öne çıkan başka bir veri bulunmazken Amerika haftalık işsizlik başvuruları 315 bin seviyesinde yer alan beklentilerin altında 310 bin olarak duyuruldu. Yatırımcılar bugün Amerika'nın paylaşacağı üfe enflasyon verisini yakından takip ediyor olacak. Ağustos ayı Almanya tüfe enflasyon verisinde bir revizyona gidilip gidilmeyeceği ise önem kazanacak. Dolar endeksi dün 2 günlük yükselişini sonlandırdı. Endeks Amerika seans kapanışında 92.48 civarında %0.2'lik düşüşle işlem görmekte. 92.61 seviyesinde yer alan 50 günlük hareketli ortalama seviyesi aşılmalı. Aksi halde 92 seviyelerine geri çekilme yaşanabilir. G10 para birimlerine karşı Amerikan doları değer kaybı içerisinde ve en fazla primlenen İsviçre frangı %0.55 yukarıda. Sterlin dolar paritesi ise %0.51 primle 1.3840 seviyesinden işlem görüyor. 1.3824 seviyesindeki 200 günlük hareketli ortalama seviyesi destek olarak görülmeli. 1.3920 ise bir sonraki direnç noktası olarak görülebilir. ECB tarafından 2021 için gayri safi yurt içi hasıla ve enflasyon beklentilerinin Haziran ayı beklentilerinin üstüne yükseltilmesiyle birlikte 80 milyar euroluk pandemi acil satın alma programında daha az alıma gidilebileceği açıklandı. Daha iyi bir toparlanma için daha az mali desteğin mümkün olduğu da açıklamalar arasında yer aldı. Euro-dolar paritesi bu açıklamalar sonrasında 1.1825 üstünde tutunurken Amerika açılışı sonrasında 1.1805'te dip görüldü. Amerika seans sonunda da yatay artıda 1.1825 seviyelerinden işlem görüyor.
Spot altın 3 günlük düşüşüne son verdi ve Amerika seans kapanışında 1795 dolar seviyelerinde 5,5 dolar üzerinde primli durumda. Ancak halen 1800 ve 1810 dolarda yer alan direnç seviyeleri aşılamadı. Bu seviyeleri aşmadan yukarı yönlü hareketin teyit edilemeyeceği kıymetli metalde 1870 dolar seviyesi destek olarak takip edilebilir. Spot gümüş ise 20 günlük hareketli ortalama seviyesinin yer aldığı 23,88 dolardan destek aldı. Gün içerisinde 23,95 dolar görülse de baskı devam ediyor ve 24 korunamazsa gerileme sürebilir. 24,75 dolar aşılması gereken bir diğer direnç seviyesi olarak takip edilmeli. LME metallerinde en iyi performansı %8'de alüminyum aloy gösterdi. Kalay %3,37, nikel ise %2,42 primlendi. Alüminyum %1,63 ve bakır %1,5 primle seansı kapattı. Amerikan 10 yıllık tahvil getirisi 4,4 baz puan daralarak %1,249 seviyesine geriledi. Dün yapılan ihraçta 24 milyar dolar tutarında 30 yıllık kıymet için getiri %1,91 oldu ve bir önceki seviye %2,04'tü. 30 yıllık getiri 6,7 baz puan düşüşle 1,88 seviyesine geriledi. Almanya 10 yıllıkları 3,8 baz puan daraldı ve eksi %0,363 seviyesinde kapanış yaparken İngiltere 10 yıllık tahvil getirileri 0,7 baz puanlık gerilemeyle %0,735 seviyesinden kapanış yaptı. 10 yıl vadeli Türk hazine kıymeti 5,99 seviyesinde günü sonlandırırken 5 yıllık ülke risk primi de 367 seviyesinde yatay kaldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.